Bitez'i seviyoruz. Biz Bitez aşığıyız. Bu evi yaparken de hep düşündük ki yani Bitez'e yakışır, Bitezvari bir ev olsun.
Bugün sınırları zorlayan, alışılmışın ötesinde bir evin kapısını aralıyoruz. Doğayla uyumlu ama bir o kadar da sıra dışı.
Evin %90'ında boya yok. Genelde işte cam kaplama olsun, ahşap olsun, mermer olsun, bakır kapladık.
Sessiz ama içinde derin bir vizyon barındırıyor. Bu ev sadece bir ev değil, keşfedilmeyi bekleyen bir tasarım evreni. Her odasında ayrı bir hikaye anlatıyor ve biz bu hikayenin mimarı Ersen Bey ile oturup sohbet etme fırsatı bulduk.
Sonra işte çalışma hayatına, iş hayatına girince mimariye daha yakın olduğumu hissettim. Üst düzey bir yer burası. Gerçekten güzel bir lokasyon. Denizi, manzarası çok güzel.
Doğal malzemelerle şekillendirilmiş, teknolojiyle donatılmış bir ev.
Dolayısıyla biz de buna değer katmak istedik. İyi markalar kullandık.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere Bodrum'un en gözde bölgelerinden bir tanesi olan Bitez'de 3 katlı 847 metrekare kullanım alanı olan muazzam bir villa tanıtacağım. Bu ev sadece bir yaşam alanı değil, başlı başına bir tasarım manifestosu. Öyle ki bu eve gelen su ultraviyon ışınları ile temizleniyor ve özel arıtma sisteminden geçiyor. Daha detaylı bir şekilde teknik odaya geçince anlatacağım. Bu evde kullanılan Gaggenau ve V-Zug marka beyaz eşyalar, İtalyan tasarım ve özel üretim olan avizeler, ısıtmalı havan ve bakır tavanlar gibi detaylar mevcuttur. Hadi gelin bu muazzam villayı gezmeye başlayalım. Evimizin üst katındaki girişi ev sahibimiz genelde misafir girişi olarak kullanıyor. Bu arada bu evin bütün dış kapıları Iroko malzemesinden yapılmış. İçeri girdiğimiz zaman sağ tarafta ortak bir WC'miz bulunuyor. Sol tarafta ise askılık ve ayakkabılık mevcuttur. Sağ tarafta 4 kişilik Alberto Saiz markasının Neon modelli asansörü mevcut. Buraya güzel bir dekor ile süslenmiş boy aynası konulmuş. Buradan hemen mutfağa doğru geçelim. Mutfakla salon bir sürgülü kapıyla ayrılmış. Genelde bu mutfakta Gaggenau ürünleri kullanılmış. Sağ tarafta bir şaraplığımız var. Burada Gaggenau'nun maxi boyutundaki buzdolabımız mevcut. Bu buzdolabı biraz özel bir buzdolabı. Dokunduğun zaman motor sistemiyle buzdolabı açılıyor ve bıraktığınız zaman kapatabilirsiniz. Burada dörtlü bir set var. V-Zug markasının ürünleri.
Kahve makinesi, mikrodalga, buharlı fırın ve normal fırın seti olarak gelmiş. Burada da yine derin dondurucumuz mevcuttur. Burada Monşars yemek asansörümüz var. Bu yemek asansörü her kata gidebiliyor. Biraz mutfağın içine girdiğimiz zaman yine V-Zug'un elektrikli ocağını görebilirsiniz. Üzerine de güzel bir davlumbaz yerleştirilmiş. Hemen onun karşısında ise güzel depolama alanları yaratılıp cam detaylarla süslenilmiş. Bu dolaplarımız içerisinde yavaş yavaş açılan bir LED sistem yapılmış, şık tasarlanılmış. Şimdi burada mutfağa geçtiğimiz zaman Franke marka bataryalar kullanılmış. Yine burada beyaz eşyalarımızı görebilirsiniz. Hemen bulaşık makinemiz de bu tarafta gizlenmiş. Bu evin genel detaylarını girdiğimiz zaman işin içerisinden çıkamıyoruz gerçekten. Tavanımız komple bakır kaplama yapılmış. Üzerlerine aydınlatma ekletmek için böyle siyah ahşap görünümünde dekorasyonlar eklenilmiş. Burada mutfak adamız mevcut. Yeterince büyük olduğunu söyleyebilirim. Buradan tekrardan bir salona geçelim. Salona geçtiğimiz zaman parke malzemesinden marketeri dizaynı ile zemin kaplanmış. Marketeri dizaynını girişteki aynada da hemen görebilirsiniz. Şimdi salonumuza doğru geçelim. Bu eve çekerken şöyle bir dezavantajımız var. Şimdi normalde kamerada gördüğünüz manzara bu. Ama muazzam bir masmavi deniz manzarası var. Ama bu sefer evin içini göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Evin içini gösterdiğim zaman bu sefer dışarıyı göremiyorsunuz. O yüzden ikisini siz kendi gözünüzle harmanlayın. Salona geçtiğimiz zaman en göze çarpan detaylardan bir tanesi bakır kaplamalı tavan ve İtalyan modelli özel üretimli avizeler. Burada güzel bir yemek masası yapılmış. Büyük, geniş olduğunu söyleyebilirim. Hemen arka tarafımızda da bir salon var. İstiyorsan ilk önce bir salonu anlatayım. Salonumuz sade, şık ve konforlu dizayn edildiğini söyleyebilirim. Buraya koyu renkte bir kaplama yapılmış. Televizyonumuz belki bir tık daha büyük olabilirdi. Bu arada bu salonda ses sistemi mevcut. Onu da söylemek istedim. Evin her katından bu arada bu deniz manzarasını görebilirsiniz. Şimdi terasa doğru geçelim. Evin en keyifli bölgelerinden bir tanesi. Terasa ilk çıktığımız zaman blok mermer detayı bizi karşılıyor. Bu arada burada su gideri bulamazsınız çünkü gizli yapılmış. Bu köşelerden sular gidiyor. O kadar güzel eğim vermiş ki burası asla ıslak kalmıyor. Hop, kameramanımız gidiyordu. <laughs> Şimdi sağ tarafımızda bir yemek masası yapılmış. Tik malzemesi kullanılmış. Hemen arkasında da barbekü alanımız mevcut. Hemen sağ taraftaki mobilyalara geçtiğimiz zamansa Talanti markasının ürünü kullanılmış. Orayı da size şöyle göstereyim. Yine duvarlarda farklı farklı detayları görebilirsiniz. Burada da yine akustik bir ses sistemi mevcut. Şimdi geçelim tekrardan salonumuza.
Salonun bu tarafında daha konforlu bir yaşam alanı sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hemen burada bir ismini unuttum ya. Hemen burada bir aktif bir şöminemiz var. Üzeri porselen ile kaplanmış. Üzerindeki sistem yandan bakılınca biraz havada kalıyor. Yani şu açıdan baktığınız zaman sanki havada duruyormuş hissiyatı veriyor. Bunu bir filmde görmüş ve bu şekilde monte etmiş. Üst tarafta yine bağlantı noktası yok. Ama içeri doğru baktığımız zaman burada bağlantı noktasını derinden görebilirsiniz. Bayağı da elledim. Bayağı da sağlam bir malzemeden yapıldığını söyleyebilirim. Yine aktif bir şöminemiz mevcut. Şöminemiz bayağı büyük. Bunu kaldırması. Isı yayılım için porseleni bu şekilde dizayn etmişler. Buradan da hemen aşağı katımıza geçelim. Aşağı kata geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu sol tarafı güzel bir oturma grubu yerleşmiş. Hemen buraya geldiğimiz zaman sağ ve sol taraflarda mermer detayları bizi karşılıyor. Bunlar mumlu, çok şık bir ambiyans yaratıyor. Merdivenin duvarları mermer ile kaplanmış. Merdivenden inerken şu detayı söylemek istiyorum. Hiçbir sivri nokta yok. Yani şöyle göstereyim size. Burayı blok halinde yerleştirmişler ve bu köşelerini hep yuvarlak oval yapmışlar. Şu detayı da göstermek istiyorum. Ev sahibimizin eşine yaptığı hediye. İlk hediye. Şimdi diğer odamıza geçelim. Şimdi şöyle bütün ışıklar yanık. Yani burada bookmatch dizaynı detaylar eklenmiş. Yine Axor'un ve Duravit'in ürünleri kullanılmış. Burada da yine özel aydınlatmalar var. Hemen odamıza geçtiğimiz zaman bizi direkt zaten deniz manzarası karşılıyor. Şöyle biraz parlaklığı kısayım ki size deniz manzarasını göstereyim. Hemen karşımızda teras var ve alt kattaki 3 odayı birbirine bağlıyor. Büyük geniş bir terasımız mevcut. Burası farklı şekilde değerlendirilebilir. Hemen manzaraya karşı bir de yatağımız mevcut. Yatağın üstünde de bütün imzaları atılmış bir Galatasaray forması. Hemen yatağın yan tarafında ise bir çalışma masası mevcut. Muazzam bir malzeme işçiliği ve malzeme kalitesi var. Yine özel üretim olan bir avize. Yine her odadan deniz manzarası. Şimdi geçelim diğer odaya. Tam karşımızdaki dolap, teknik dolap. Şimdi yine odamızın banyo tuvaletinden başlayalım. Senin de içeri gelmeni isteyeceğim. Burada bir detay var. Bunu çekelim.
Yine Axor ürünleri kullanılmış, Duravit'in malzemesiyle harmanlanmış ve şuradaki şu detayı çeker misin abi? Yani bunları teker teker kesilip buraya oval bir görüntü katmışlar. Bu evi yaparken aşırı titizli ve detaylı bir şekilde işlendiğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu odamızda yine bir yandaki odaya benzer şekilde giyinme dolabı, ortasına televizyon yerleştirmişler. Yine deniz manzaramız, yatağımız ve buraya da çok şık bir çalışma masası konulmuş. Buradan da yine deniz manzarasını görebilirsiniz. Şimdi geçelim diğer odamıza. Buraya geçmeden önce şu akıllı ev sistemini söylemek istiyorum. Core markanın yazılımını kullanıyor. Bu akıllı sisteminden bahçe sulamasından kamera sistemine her şeyini buradan takip edebilirsiniz. Hatta şunu da söyleyeyim size. Eğer hava yağmurluysa bunu sistem algılayıp o gün sulama yapmıyor. Haydi geçelim diğer odamıza. Burada yine bir banyomuz mevcut. Bu banyomuz biraz daha farklı dizayn edilmiş. Sağ tarafımızda ise yine çalışma masamız, rahat bir koltuğumuz. Onun yanında bahçeye çıkışımız mevcut. Bu oda diğerlerinden ayıran en güzel özelliği ise burada doğal ışık kaynağımız var. Bu tarafta da giyinme odamız mevcut. Burada bir projeksiyon makinemiz var. Şimdi geçelim ebeveyn odamıza. Yani şu detayı görüyor musunuz? Bunun üzerine hemen arkasına bir ahşap detay eklenilmiş. Şuraya çeksene. <laughs> Yakalandık. Ebeveyn odamıza geçtiğimiz zaman bizi ilk boyalı camlar karşılıyor. Yine banyo tuvaletinden başlayalım. Banyo tuvaletime girdiğimiz zaman burası diğerlerinden daha şık dizayn edildiğini söyleyebilirim. Küvetle bu duş alma bölümünü çakıl taşlarıyla ayırmışlar ve daha çok detay eklenilmiş. Şimdi geçelim ebeveyn odamızın normal kısmına. Ebeveyn odamıza girer girmez sol tarafta giyinme dolapları bizi karşılıyor. Hemen karşısında da aynamız mevcut. Hemen sol tarafa döndüğümüzde odanın tam ortasında bir yatak konulmuş. Bu yatağın tam karşısında ise muazzam bir manzaramız mevcut. Hemen tekrardan arkaya döndüğümüz zaman bu tarafta bir depolama alanı mevcut. Giysi askılığımız var. Yatağımızın sağ tarafında ise makyaj alanımız mevcut. Şimdi buradan terasa çıkışımız var. Diğer odalarla bağlantısı var. Ebeveyn odamızda ufak bir teras alanı mevcut. Buradan yine deniz manzarasını görebilirsiniz. Ama ben olsam buraya giyinme odası yapardım. Şimdi buradan bahçemize çıkışı yapalım. Şık ve konforlu ateş çukuru yapılmış buraya. Buradan da deniz manzarasını görebiliyorsunuz ama birazcık ağaçları kırpmanız gerekiyor. Sağ taraftan da üst kattaki değil yani aynı kattaki bahçeye geçiyoruz. Burası da projeksiyonlu odanın çıkışı. Arka tarafta kaktüs bahçemiz var. Bir de 25 tonluk su deposu olduğunu söyleyebilirim. Buradan da kapalı garajımıza geçelim.
Araç girişi buradan yapılıyor. Otomatik sistemdir. Telefonla da evdeki tabletle de kontrol edebilirsiniz. Burada kapalı garajımız mevcut ve ahşap detaylarla süslenilmiş. Eğer daha büyük aracınız varsa açık alana da park edebilirsiniz. Buradan bahçe detaylarını anlatalım. Ondan sonra içeri geçip sauna, fitness, sinema odası gibi detayları anlatırız. İlk önce bahçemizden başlayalım. Bahçe alanımıza geldiğimiz zaman mermerlerin içine yapılmış bir aydınlatmamızı görebiliyorsunuz. Burada heykeller var. Şimdi bu bahçe detaylarından biraz size bahsedeyim. 13 metre 6 metre havuzumuz, tuz jeneratörlü otomatik dozajlı pompa sistemi mevcuttur. Buradaki oturma gruplarımız ise Iroko malzemesinden yapılmıştır. Şimdi daha fazla detay için biraz daha içeri doğru geçelim. Evimizin çoğunlukla dış cephesi taş ile kaplanılmış. Buraya güzel bir kale görüntüsü verilmiş. Sağ tarafımızda yine büyük bir yemek masamız mevcut. Güneşlenme alanlarını da sağa sola eklemişler. Şimdi burada birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. Buradaki yine mermer detaylar kullanılmış. Buraya bir çubuk asarak perde çekip gün batımındaki gelen güneşi engelleyebilirsiniz. Burada da Electro Voice ses sistemi kullanılmıştır. Akustiktir. Muazzam bir müzik deneyimi yaşatır size burası. İlk önce hamama geçelim. Oradan da teknik oda, sinema salonuna geçeriz. Burada da hemen bir barbekü alanı yaratılmış. Şimdi burada bir depomuz mevcut. İçeri girdiğimiz zaman tropik orman dizaynı verilmiş. Buranın özelliği havuzdan çıktıktan sonra ev halkını rahatsız etmeden ve evi ıslatmadan direkt hamama geçebilirsiniz diye. Şimdi buradan İçeri giremiyoruz çünkü kilitli. Ben hemen açıp da geleyim. Hoş geldiniz, buyurun. <laughs> Komple içeri alalım, ondan sonra çekmeye devam ederiz. Sen de gelecek misin? Öbür taraftan gir istiyorsan. Şimdi burada ilk önce hamamdan başlayalım. Sağ tarafımızda bir havluluk mevcut. Yani hiç odanıza çıkmadan direkt buradan havluyu kullanabilirsiniz. Bu tarafta duş alanı yaratılmış. Burada da saunamız var. Saunamız geniş olduğunu size söyleyebilirim. Rahatlıkla bir aile burada saunanın keyfini çıkartabilir. Çok güzel kokmuyor mu? Şimdi hamama geçelim. Ben daha önce hiç böyle hamam ne gördüm, ne duydum, ne biliyorum. Yani hamamın ortasından bir ağaç çık sen yüksel gökyüzüne doğru. Şimdi bu hamamda yine gizli gider kullanılmış ve ısıtmalı. Yani bu taraflarda ısıtma mevcut. Göbek taşımız var. Göbek taşımızın altında da ısıtma sistemi mevcut. Yani şık dizayn edilmiş.
Otellerdeki hamamları aratmayan bir sistem yapılmış. Buradan da teknik odaya geçelim, sinema odasına geçelim. Bak bir detay daha. Gizli kapı menteşeleri. Bu alan hafif biraz loş yapılmış ama hani kendi gözümden gördüğümü söylüyorum. Yeterince aydınlık. Bu sağ tarafta bu evin yardımcısının odası mevcut. Sol tarafa döndüğümüzde ise yine ufak bir oturma alanı. Asansörümüz buraya iniyor ve burada da ortak WC'miz mevcut. Bu ortak WC'de buraya bir mermer yerleştirilmiş. Özel üretim bir mermer. Axor ürünü var burada ama bu biraz farklı bir ürün. Çünkü ev sahibi kendisi tasarlamış. Bu altına bir mermer koymuş ve üzerine Axor bataryasını yerleştirmiş. Şimdi teknik odaya geçelim. Dur geçmeden önce şunu söyleyeyim. Şu bütün avizelerin giriş noktasına baksana. Tepsi yok orada. Hepsi teker teker duvardan alınmış. Bütün aydınlatmalar özel olarak tasarlandı bu evde. Teknik odaya geçtiğimiz zaman evin bütün ihtiyaç eşyalarını buraya yerleştiriyorlar. Haydi gelin şimdi sinema odasına geçelim. Teknik odadan çıktıktan sonra sol tarafta sinema odamız mevcut. Sinema odamıza girdiğimiz zaman Polk marka 7+1 ses sistemi mevcuttur. Burası doğal ışık alıyor. Bunu kapattıktan sonra burası zifiri karanlık oluyor. Ekstradan size bir şey daha söyleyeyim. Duvarlar zaten ses yalıtımlı ve bu kapıyı kapattıktan sonra daha fazla ses yalıtımı yapabilmek için bu perdeyi de çekiyoruz ve burada muazzam bir film keyfi çıkartabiliriz. Şimdi tekrardan diğer odamıza geçelim. İlk önce girişten başlayalım. Sonra oda ve spor salonu diye devam edelim. Burası kapalı garaja çıkıyor. Arsamıza buradan giriş yaptıktan sonra aracımızı buraya park edebiliriz. Aracı buraya park ettikten sonra ise evin alt katından hemen giriş yapabiliyoruz. Sol tarafımızda bir tane odamız var. Hemen onun yanında fitness salonumuz. Sağ tarafa döndüğümüz zaman ayakkabılık ve gardırop. Hemen onun yanında ise Monşarj yemek asansörümüz mevcut. Burada da yine akıllı ev sistemimizin tabelası, tableti var. Ne tabelası? Hemen bu tarafa doğru yürüdüğümüz zaman aracı park ettikten sonra bu asansör ile yaşam alanına çıkabilirsiniz. Sağ tarafımızda da sinema salonumuz mevcut. Zaten size orayı göstermiştim. Burada da tabletimiz mevcut. Irekko malzeme kullanılmış. Burada porselen malzeme ile duvarlar kaplanmış. Buradan birinci odamıza geçelim. Bu en alt kattaki tek odamız ve misafir odası diye geçiyor. Buradan da tuvalete geçebiliriz. Duravit marka Akzor'un bataryaları kullanılmış. Banyo biraz farklı dizayn edilmiş. Onu da hemen gelin size göstereyim. Ve arka tarafı yarım daire şeklinde banyo.
Çok şık dizayn edilmiş. Tekrardan şöyle göstereyim size. Mantar tarzında aydınlatmalar yapılmış. Bu tarafta ise, yani bu taraftan geçip bu tarafa geldiğinde ise çok şık bir el yıkama lavabosu yapılmış. Hemen bu tarafa da klozet gizlenilmiş. Şimdi haydi gelin spor salonuna geçelim. Spor salonuna girdiğimiz zaman salon ile bir camla ayrılmış. Burası daha ferah gözükmesi için. Spor aletleri Profex ürünü, yerli marka olduğunu söyleyebilirim. Cadillac Pilates aleti kullanılmış. Yine burada televizyon sistemimiz ve ses sistemimiz mevcuttur. Haydi gelin şimdi mutfağa geçelim. Mutfakla spor salonu sürgülü bir kapıyla ayrılmış. Burada Gaggenau ürünü elektrikli ocak ve davlumbaz kullanılmış. Bu Falmec davlumbaz özel bir davlumbazdır. Bu ayrıntıyı kaçırmanızı istemem. Burada çok kullanışlı bir mutfak yapılmış. Mutfağımızın tezgahı dekton malzemeden üretilmiş ve burası bir havuz şeklinde yapılmış. Buraya gelen su asla yere düşmüyor. Şimdi burada yine bir dörtlü set kullanılmış ama bu sefer Gaggenau markasının Liebherr buzdolabımız mevcut. Burada çift kapaklı yine büyük diyebileceğimiz bir buzdolabı, altında da derin dondurucumuz mevcuttur. Yine duvarlar boyalı cam kullanılmış. Burada da ufak bir Gaggenau markanın şaraplığı var. Evinizi gezdik, gördük. Gayet şık, kaliteli, ince işçiliklerin çok olduğu bir villa. Size birkaç soru sormak istiyorum. Öncelikle bu bölgeyi sorayım size.
Tabii ki.
Neden Yalıkavak, Bodrum merkez değil de Bitez?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi insanların, kişilerin tercihleriyle alakalı ve ihtiyaçlarıyla alakalı her şeyden önce. Şöyle bakmak lazım olaya diye düşünüyorum. Ne kadar süre burada kalacağınız önemli. Yani Bodrum'da ne kadar yaşayacaksınız? Yılın kaç ayı buradasınız? Eğer yılın 6 ayı ya da 5 ayı en az Bodrum'un içinde kalmayı düşünüyorsanız Bitez bence çok makul bir yer. Çünkü her yere yakın, ulaşımı kolay, denize yakın, denizi güzel. Zaten Bodrum'un her tarafının denizi çok güzel. Ama eğer ki 15 gün ya da 20 gün ya da bir ay belki daha da az kalacaksanız o zaman Yalıkavak olabilir, Türkbükü olabilir. Bu tamamen zevkle alakalı. Biz Bitez'i seviyoruz. Biz Bitez aşığıyız. Bu evi yaparken de hep düşündük ki yani Bitez'e yakışır, Bitezvari bir ev olsun. Yani çok sırıtmasın. Farklı bir şeyim ben diye bağırmasın. Ben Bitez'in eviyim. Bitez'e yakışır bir ev olsun. Bitez'in içinden o kültüre hakim bir ev olsun istedik. Bu yönde çalıştık yani.
Anladım. Teşekkür ederiz. Bu evi yaparken nasıl bir şey düşündünüz? Yani şu an tekrardan yapmak isteseniz neleri değiştirdiniz mesela?
Aslında güzel bir soru bu. Valla şöyle söyleyeyim, biz bu evi yaparken daha genele yakın bir ev olsun istedik. Çok kişiselleştirmek istemedik. Çok bize özel bir ev olsun istemedik açık konuşmak gerekirse. Biz oturacağız diye yaptık ama tabii bu dünya hali belli olmaz. İyi bir teklif gelirse de değerlendiririz tabii her zaman. Biz ticaret yapıyoruz netice itibariyle. Yalnız evin içinde yaşadığın zaman tabii eksikleri daha rahat görebiliyorsun. Nerede hata yaptığını görebiliyorsun. Neyi başka türlü yapman gerektiğini görüyorsun. Tabii biz bunu evin içinde yaşarken de bazı değişiklikleri yaptık zaten.
Mesela hiçbir zaman ben boya işçiliğinden açık konuşmak gerekirse mutlu olmadım. Dolayısıyla evi de gördünüz, gezdiniz. Evin %90'ında boya yok. Genelde işte cam kaplama olsun, ahşap olsun, mermer olsun, ne bileyim duvar kağıdı olabilir, bakır kapladık, değişik bir şey yaptık mesela. Bu tarz çalışmalar yap. Ama yine de tekrar onu söylemek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Genele yakın bir ev yapmaya çalıştık. Böyle çok spesifik, çok kişiye özel bir şey olsun istemedik. Her zaman insanlar değişiklik istiyor. Yani bunu yaptık şimdi. Şimdi burada mutluyuz. Çok da keyif alıyoruz. Ama belli olmaz. İyi bir teklif gelir. <laughs> Değerlendiririz. Daha iyisi de belki başka bir yerde farklı bir şey de yapabiliriz. Burada yaptığımız, burada gördüğümüz değişiklikleri, çünkü devamlı değişiyor. İnşaat sektörü de ileri gidiyor. Birçok malzeme çıkıyor. Çok farklı malzemeler çıkıyor. Bunları da değerlendirebiliriz ileriki çalışmalarda. Neticede biz çok fazla aynı evde oturan bir aile değiliz. En fazla 3-4 sene oturuyoruz.
Burada kaç yıldan beri oturuyorsunuz?
Valla bu evde de herhalde bir 4 sene oldu.
4 sene oldu. <laughs>
<laughs> Yavaş yavaş sona geliyoruz.
Bu evi gezerken ben şunu fark ettim. İnanılmaz derecede üst düzey bir malzeme kalitesi ve malzeme işçiliği kullanılmış burada. Ben sizi ilk başta mimar zannetmiştim. Burada inşaat mühendisi olduğunuzu söylediniz.
Evet. Ya işte insan biraz da yani erken yaşlarda hangi mesleği seçeceğini bilemiyor. Ben de hep inşaat mühendisi olarak geleceğimi görmüştüm ama sonra işte çalışma hayatına, iş hayatına girince mimariye daha yakın olduğumu hissettim. Üst düzey bir yer burası. Gerçekten güzel bir lokasyon. Denizi, manzarası çok güzel. Her taraftan dört bir yandan açık. Değerli bir alan. Dolayısıyla biz de buna değer katmak istedik. İyi markalar kullandık. Gerçekten üst düzey malzemeler, markalar kullandık. Bu konuda sağ olsun firmalar da bize çok yardımcı oldular. Çünkü alımlar <laughs> yapılınca tabii onlar da bize yaptığınız evin çekimlerini bize atmak kaydıyla şeklinde bize bir takım iskontolar sağladılar ki gerçekten kayda değer iskontolardı. O konuda onlara da buradan teşekkür etmek isterim.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağ olun, teşekkür ederim. Geldiniz buraya, ayağınıza sağlık.
Bulut Ajans'a da teşekkür ederiz. Bu evin çekimlerini bir kamera arkasında.
Onlara da ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Sizin nezdinizde hakikaten çok temiz, çok böyle ince, harika bir işçilik çıkarttınız.
<laughs>
İnşallah izleyenler de beğenirler.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.